Çıkışını duracak. Sıkıştı kafası buraya.
Vallahi ortam böyle.
Bak.
Şurada mutfağımız var.
Bak Allah. Anam parmağım, anam ayağım.
Amerikan mutfak.
Bak.
Burada da gençler var.
Bak kafası.
Kurban olurum. Nasıl da hizmet ediyor bak, gördünüz mü? Benim eşim bir melek ya.
Tutamıyor, tutamıyor. Bacağını tutsun. Isır. Heh.
Aynen kader bu. Neyle karşılaşacağız belli değil. İyi akşamlar kardeşim, hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldiniz. Biri kapıya mı vuruyor?
Bak ya bak.
Sen mi vurdun?
Bak benimkini tutar da seninkini niye tutar?
Kapıya vuruyorlar sandım.
Bak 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 bak. Ne?
Isırma.
Isırıyor lan.
Isırma. <laughs>